Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Efendim, efendim, rahmetli babam öldürülmemiş olsaydı, rahmetli babam başımızda olmuş olsaydı, ben sanıyorum komedyen olmayı tercih ederdim. Çünkü komedyen olmayı çok istiyordum ben çocukken. Efendime söyleyeyim. Fakat babam öldükten sonra annemizin çok uzun yıllar gözümüzün önünde çok ağladığını gören adam ne yapar? Herhalde ağlamaklı şarkı söyler. Başka ne yapar? Teşekkür ederim. Sağ olun.